Seko. Seko. Kuzi. Kuzi hatırlayabildin mi? Ha siktir.
Heh, Neco. Buldum oğlum. Kalk gidiyoruz.
Ha?
Heh, hadi hadi. Soğuk su! Soğuk! Soğuk su, soğuk su! Soğuk su, soğuk! Aa, haydi bakalım.
Kuzi. Ya bu tabelanın daha önde olması gerekmiyor mu ya?
Ha, gel oğlum gel, hiçbir şeyden anlamıyorsun. Tam yerinde. Şimdi bu tabelayı gören araçlar ne yapacaklar? Yavaşlayacaklar. Ama biraz tabii geç kalacaklar.
İster istemez.
Birkaç tanesinin lastiği patlayacak tabii. Ama olsun. İlk sapak hangi sapak? Bizim sapak.
İster istemez.
Ha, işte bu ilk sapağı gören araçlar hop bizim benzinle gelecekler. Lastik değiştireceğiz. Aynı zamanda bir benzin de satarız herhalde.
İster istemez.
Ya. Lastiği
Ulan sen nasıl bir yaratıksın be? Elini ateşim seni.
Oğlum lastiği patlat. Kaç kaç. Oğlum başlayalım. Allah. Aman. Oğlum kaç. Şanslıyız ama ha.
Neymiş? Çivilermiş. Süper zeka.
Ama büyüttün sen de konuyu ya.
Ne bitmeyeceğim lan? Senin yüzünden az kalsın asfalttan kazıyacaklardı bizi. Bir çakacağım şimdi.
Neye çekiyorsun ya? Matematik hesabında ufak bir yanlışlık yaptım o kadar.
Ha, adam gibi yap o zaman matematik hesabını.
Fikri verirken böyle demiyordun ama.
İstemiyorum abicim senin fikirlerini artık. Senin yüzünden başımıza gelmedik kalmadı. Mamayı kilitledin. Arabayı yaktırdın.
Mamalarımı kilitledim. Ulan ben olmasam Süleyman abi ağzınıza sıçardı be.
Hadi be! Kolpacısın oğlum sen.
Pompacısın sen de.
Kolpacı.
Pompacı.
Pis kolpacı.
Ha siktir.
Merhaba.
Serkan? Serkan.
Şu peştekül. Sözlümüş öyle mi?
Kim söyledi?
Kendisi.
Peştekül benim sözüm falan değil. Yani en azından benim için öyle. Serkan duyuyor musun beni? Sana söylüyorum. Peştekül'ün babasıyla benim babam çok yakın arkadaştı. Kardeş gibilerdi. Ben daha çok küçükken babam söz vermiş. Serkan, bizim köyle bir diğer köy arasında bir takım problemler yaşandı. Peştekül'ün babası benim babamın hayatını kurtarırken öldü. Ben Peştekül'ü sevmiyorum. Önemli olan da bu değil mi? Ha? Hadi ama.
Alo Peştegül abi. Alo Peştegül abi.
Bunun rengi değişmiş.
Evet. Bu sefer arpalar için. Onları eski haline getirmeye çalışıyorum da.
Melike Hanım, ben o avanakla görüşmeni istemiyorum.
Bana bak. Seni doğduğuna pişman ederim Peştekül.
Tam kes! Bak güzellikle söylüyorum. Yoksa...
Yoksa ne? Ha? Yoksa ne Peştekül? Ne?
Peştegül abi. Peştegül abi. Peştegül abi.
Kuzey! Kalk lan!
Ha?
Ses var!
Kim var? Ha?
Kalk kalk!
Kim var lan? Nerede?
Bir şey yok. Ne yapıyor lan bu Meksikalı? Oh! Oh!
Market!
Marketi boşaltmışlar! Uyan lan! Çabuk uyan lan! Ay!
Ne oldu be? Ne yaptınız bana?
Ulan asıl sen söyle, ne oldu bu markete, ne yaptın?
Ha?
Ben görmedim. Gördüğünüz gibi uyuyordum burada.
Lan nasıl hiçbir şey görmedim? Bütün gün 7/24 buradasın ben.
Bana bak ulan istavrit suratlı! Çabuk söyle yoksa çok fena yapacağım!
Ay çok korktum.
Ulan senin var ya sülaleni!
Dur! Benim aklıma daha iyi bir şey geldi. Lan sen dur.
Ulan sen ne biçim yaratıksın lan? İçimizdeki şeytan!
Serkan. Serkan.
Bağla.
Gel lan buraya.
İmdat!
Al şunları lan.
Adam kaçırıyorlar!
Kaçırmıyoruz oğlum, patlatıyoruz.
İmdat! İmdat!
Lan başımda bağırıp durma lan!
İmdat!
Ha?
İmdat! Kurtarın! İmdat!
Elmişler ha?
Anne!
Ha, sen lan mutfağa.
Ah! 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 Ah!
Ha.
Ah!
Patlatıyorum.
İmdat!
Kaç lan ne?
İmdat!
Güzel, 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 güzel.
Patlayacağız, yapmayın!
Ölecektik lan!
Bu hainler, bu kendini bilmez densizler,
Ne diyor be?
biricik evladımız, neşe kaynağımız, köyümüzün maskotu, yetim, dul, köylü, esnaf, işçi kardeşimizi, Cemal'imizi yakmaya çalışmışlardır.
Sıçtık galiba.
Yarın gelip köyümüzü elimizden almayacakları ne malum?
Peştekül!
Ne oluyor burada?
Muhtar amca, bunlar Cemal'i yakmaya kalkmışlar. Yani herkesi yaksınlar ama Cemal'i yakmasınlar. O öksüz.
Allah'ın belası herif. Bayıltmasın çocuğu.
Vallahi biz buraya getirirken de baygındı o zaten.
Biz de kötüyüz abla.
Sıkarım iki tane ha.
Melike bırak onu.
Ne yapıyorsun Melike yapmaya? <laughs> Şaka yapıyorum ben onlara. Şaka yapıyorum. Onlar zaten istersen indiririz. Ben senin sözünü dinlerim.
Vur şu pezevengi ya.
Sen bugüne bugün benim karım sayılırsın değil mi?
Ne karısı lan? Ne karısı hıyar? Herkes duysun. Ben bu peşteki şerefsizle evlenmiyorum.
Melike, eve git ben geliyorum. Çabuk.
Ama baba.
Eve dedim.
Gitme kanı bitecek.